Evet, uzun bir aradan sonra hepinize merhabalar. Bugün Roblox'ta Boxing League oynayacağız. Yani Box Ligi. Tutorial'ı siz bilmiyorsanız hemen tutorial'ı yapayım. Tutorial'ı yapacağız. Tutorial'ı yapacağım, sonra ben bayağı geliştim bu oyunda. 10 leveli söyledim azıcık. Öbürünü siz tahmin edin, yorumlara yazacak. Yazın kaç level olduğumu sizce. Ama ilerletip bakmayın ha. Yoksa saymam. İşte burada 3 tane metan. Saffet metan yani Saffet var. Evet. Neler oluyor? Bize sadece parayı ver. İyi olacaksın. Bu seni beladan kurtaracak. Öyle düşünmüyor musun? Hey sen. Katılmayın. De ya konseyi yerini istiyor musun? Üzgünüm, şu an üzerimde hiçbir şey yok. Bu arada alt yazıyı okuyorum. Roleplay yapmayın. Heh, hiçbir şey. Hey, ona ne yapıyorsunuz? Ben devreye girdim. Hı? Sen de kimsin? Kahramanı mı oynamaya çalışıyorsun? Umarım hazırsındır dostum. Bu arada öbür hesabımda 12 idi. Ay 13. Bunu da öyle değil. Gelin lan. Ugh. Aparkat atayım da biz size. Lan çık. Öldürürüm. Ha. Hay! Aparkat atarım ben. Hayya! Kaçın! Dövüyorlar beni! Hay! Gel sen gel gel. Hay! Git lan. Pat! Lan ölmedi. Sen kimsin de ölmüyorsun lan? Puçu. Ölmüyor. Hayır o zaman böyle öldürürüm ha. Geliyorum lan şimdi, sen hayırdır? Görünüşe göre şey, bu durumda kendim ki var. Anayı.
Kaçın! Sopayla dövecekler bizi. Kaçın! Kaçın. Abi, abi git abi, abi vallahi ben bu halde değilim abi. Vallahi kahraman oynamaya çalışıyorum ya. Al lan. Abi vallahi kahraman oynamaya çalışıyorum. Abi vallahi bak bak abi vallahi abi vallahi. Abi ben bir şey yapmadım abi vallahi vallahi bak. Adamlar soruldu abi. Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin? Sana bir aparkat çakıp. Ödün kopar ha. Allah. Abi vallahi özür dilerim. Sen kimsin lan? Anam kaçın. Adam bizi öldürecek. Hayır. Aha öldük. Ne oluyor lan? Kendi kendine basıyor vallahi. Allah öldük. Aparkat. Lan adam full savunma yapıyor. Puştita putatişta putatişta putatişta. Ay yap. Öl. İmkansız. Hepsini mi aldın? Profesyonel bir savaşçı mısın? Hayır ama son zamanlarda bir pozisyon arıyordum. Ah, bu konuda sana yardımcı olabilirim. Ligde çalışıyorum. Bu kart birinci bölgeye girmene yardımcı olacak. Kendinizi orada kanıtlarsanız pro serkalifti olabilirsiniz. Yardımın için teşekkürler. Senin pesi. Kart kilitlenmemiş. Evet, şimdi dönelim emanete. Şimdi ben bununla kaç level olduğumu hatırlamıyorum. Kendi telefonumda 12 13 level falandım. Bunda kaç levelim bilmiyorum. Unuttum çünkü en son ne kadar. Ya şu klasta veya şu klasları çok özeniyorum. Eski hesabımda ben bu level 20'deydim. Oraya geçmiştim var ya, ne iyiydi. Şuradan bir alttan giriş vardı. Kaç levelim bakayım. 52 FPS, 54 FPS. Evet, bir seviyeyiz arkadaşlar.
Atlıyorum. Oha, bunlar ne lan? Bak saygıyı alabiliriz. Hızlı stack hazır. Bu var zaten. Bu oyunda en iyi alabileceğim şu an saygı. Saygı. Ama ben babamın telefonu. Ay kendi telefonu. Lan oğlum ne oluyor? Bekleyin, ben bir çıkıp giriyorum. Evet, çıkıp girdim. Böyle bir manzarayla karşı karşıyayız. Boxing League. Bu ipuçları genel olarak bilgiler buraya gider. Boş yapma. Arkadaşlar yani bu oyunun tutorial'ını ben size 5 dakikada anlattım. Öyle diyeyim. O yüzden video 25 dakika 30 dakika falan olacak. Evet, level 1 halimize gidiyoruz. Eski tecrübemiz var. Eskiden oynadığım için tecrübem var yani. Çok iyi oynayabilirim. Gel lan. Ne oldu, korktun mu? Seviye 1 başlangıç. <laughs> Güldü böyle. Aa, benim şeyim yok. Aparkat özelliğim. Lan doğru, aparkat özelliği olmuyor ilk başlayanların. Abi adamda aparkat var. Aha, saldırı vakti. Öl lan, öl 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 öl. Sana da kastırırsam güç. Al lan, öl. Gel lan buraya. Gel lan. Korkma sana. Gel lan, ben de senin etrafında döneyim. Gel buraya, öldüreceğim seni. Ve öl.
Öldük. Abi böyle ölme şekli mi var lan? Bak bak bak. Gaza geldim ya, şarkı söylemeye başladım. <laughs> Uuu, 16 canım gitti. Hayır. Hayır, al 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 al. Öl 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 öl. Öl öl lan öl. Bir ölme. Park atacaktı adam ha. 20'den az canım olur şu an vurursa. Aa. Hey, işte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. İşte de işte de işte bu. Seviye 1'im ama adamı yeniyorum resmen. Öyle bir noob adam yani. Eski tecrübesi. Her zaman eski önemlidir. Adamın canını 23'e indirdim lan. 17 canla. 51'den 23'e indirdim 17 canlı adamın canını. Korkmuyorum lan senden. Ama artık korkuyorum. Öl lan! Hadi! Öleceksin! Öl lan! Öl! Öleceksin! Öleceksin! Öl lan terbiyesiz! Biraz kasmayı.
Öl. Kazanan benim bebeğim. Kim olacaktı tabii başka? Video 13 dakika ne ara oldu lan? Mücevher namında. Yükseldik artık, aparkat açıldı. Bakalım seviye 3 başlangıç. VS seviye 2 başlangıç. Nesi yok büyük ihtimal. Çok noob adam biliyor musunuz? Canı 42 indi bile. Öbür adam hadi pro. O benim canımı gene falan indirdi ama onu da kolay öldürdüm ben. Bu ayrı bir noob yani. Kalkandayken vuruyor. Yürü git lan!
50 yıllık kesiyorum değil mi?
Hadi bakayım. Hadi hadi. Gel lan buraya, korkma. Salak. Deminki sesler annemlerin sesleri, yanlış kapı açıldı da. Geri kapattım ben. Ben biraz şey... Adam doğunca çünkü bırakmıyor beni. Habire vuruyor.
Aga öldürdü ya. Saymam ben bunu, neyse. Bu el %100 öldün zaten salak. Salak kendi kendini öldü. Dikkatsizlikten dolayı. Mutlu musun he? Oğlum bak seni ellerimle öldürürüm lan. Gel lan. Öl öl. Vura vura da ölmüyor ki. Bekle. Ok dedi ya arkadaş. İzledik. Kardeş. Şimdi. Psych. <laughs> Yabancılarla bile şakalaşıyorum. Şakalaşıyorum oğlum. Abi gel. Gel buraya. Gel. Psych. İşte bu bebeğim. 1-3 yendim adamı. Oo, hepsi upgrade oldu. Gloves gelsin ya. Bir tane. <laughs> Level 3 oldu. Kutu gelmedi kutu. 775 var şu an. Oğlum bundan istediğiniz rengi alabiliyor musunuz işte. Yani bunların bir güç farkı yok. Aa, 1.3 geri. Bak bunu alayım mı? Hı? 1000 diyor, 1000. Tamam, 1000'liyi alacağım. Siz dediniz ki 1000'liyi al. Ben de 1000'liyi alacağım. 5 güç veriyor. Hayır! Oha, adamda full metal var. Aa, bu geldi. Hay ya. 21 adam. Seviye 21.
Allah'tan eski tecrübem var. Olmasa var ya ben ıktım yani, öyle söyleyeyim. Oo! Adam neyse. Çok küfür etmeyeceğim. Arada sırada sinirime giderse. Oğlum gel lan. Ne oldu say? Al lan. Of. <laughs> Öleceğim. Arkadaşlar, Metehan bayramlar tamı tamına 5 Ekim 21.21'de ölmüş bulunmaktadır. Lütfen El Fatiha okuyunuz. Evlerinizde Metehan'a iyi bakmanız rica olunur. O sırada bu nedir la? Neye yarıyor ki? Hayır. Abi öldür sen beni. Yok yok. Abi sen beni öldür, öldür. Yenemeyeceğim zaten. Abi vallahi ben bir şey yapmadım abi. Ne oldu lan? Oha, etrafımda bir şeyler çıktı. Hayır, puçuk puçuk puçuk. Abi tam vuracağım var ya. Tam vuracağım. Abi ne oluyor? Abi lütfen ölür müsün benim için? <laughs> Ya. %100 öleceğim. Oh be! Bir sayı bari alayım.
Ananın. Ya. Kaybettim. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Şu sandığı açalım. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Ne diyorum lan? Videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.